Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün rengarenk atıştırmalıklar açacağız. Hangisinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir şey sormak istiyorum. Bunları hepsini aynı anda mı aldık?
Tabii ki de hayır.
Nasıl oldu peki? Bir anlatır mısın?
Bunları eskiden saklıyorduk. Bazılarını saklamıyorduk ama saklıyorduk yine de. Sonra da başka da aldın işte de bilirsin işte.
Bilirsin işte. Evet bilirim işte. Hepsini aynı anda almadık arkadaşlar. Hepsini aynı anda almak çok külfetli gelebilir ailelerinize. Biz de ne yaptık? Her gittiğimizde bir tane aldık. Sizler için sakladık. Bakalım beraber açalım dedik sürprizleri. Önce hangisini açmak istersin Beyce Ela?
Bu mu desem, şu toy box mu desem? O zaman bakın ben şu büyük sürpriz yumurtadan başlayayım. Acaba bize Batman mi çıkacak, şöyle bir kız mı çıkacak? Bunu da şuradaki bir şey de bilmiyoruz. Acaba hangisi çıkacak? İnşallah bana şuradaki kız çıkar. Açmaya hemen başlıyorum. Aç. Evet, evet çıkıyor. Çıkıyor. Ay arkada
Ben de açmayı çok istiyorum. Daha sonra oyun hamuru kaplayalım mı ona?
olur.
Aa, açtı. Ay evet, tam orada aç ben de. Aa,
Ay! Hey!
ne çıktı? Çok ilginç şeyler çıktı.
Arkadaşlar bakın bir lollipop. Hemen onu kenara koyalım. Şunu koymak istiyorum. Hey, bu da ne?
Ne o ki? Bir bakayım. Bir çevirir misin? Göremedim.
İki tane kız.
Karakter.
İki kız karakteri.
Bir bakalım. Aa, bu da savaşçı bir kız ama ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle yapışkanlı, arkası yapışkanlı, yapıştırabiliriz bunu bir yere. 12.
Hani yapışkan yok ki.
Aa, bu da çok tatlı. Çok şirin bir savaşçı kız sanırım.
Ay çok şirin bir tane. Bakın.
Aa, hep kızlara özel savaşçılar çıktı. Süpermen'in de kız versiyonu çıktı bize. 3 tane. Bunların hepsi yapışkanlı. Şu arkasındaki yapışkanlardan açılabiliyor.
Hani?
Bak böyle. Bir yere yapıştırabilirsin. Şimdi hangisini açsak?
Bunu da çok merak ediyorum arkadaşlar.
Benim de gönlüm biraz turuncuda kaldı ama.
Ay açmaya çalışıyorum. Ay.
Ay bakın şöyle. Çok güzel.
Atıştırmalığı var. Yiyeceksin herhalde <laughs> gizli gizli. Onu nereden aldığımı hatırlamıyorum ama sanırım onu da şoktan aldım.
Şunları bölelim. Bakın.
Ne çıktı?
Böyle bir şey çıktı.
Aa.
Daha önce bundan çıkmıştı, hatırlıyorum.
He, o şey atmak için, sanki böyle fırlatmak için değil mi şunu? Şu bileği.
Evet.
Mallarını göstermek istiyorum. Böyle küçük küçük böyle hamburger ekmekleri gibi. Tatlı mıydı bisküvileri Behice Ela?
Çok güzeldi.
Nasıldı?
Tadı müthişti.
Bir tarafında beyaz çikolatası, bir tarafında da siyah çikolatası varmış. Fiyatı da çok pahalı değil.
Benim aklıma bir sihirli kutu geldi.
Sihirli kutu. Bayağı açtın. Bunu A101'den aldım.
Şu an bir koku alıyorum. Çünkü sanırım bir sakız var.
Gerçekten. Bunun küçüklerinden açmıştık ya daha önce.
Evet.
Küçükleri kalmamış. Herhalde bitmiş bayramda.
Hey!
Aa, bu ne?
Kalem çıktı.
Aa, keçeli kalem.
Tahminim doğruymuş. Sakız çıktı.
Ama kocaman sakız.
Evet. Bu kalemlerle ne yapacağım?
İki tane mi keçeli kalem çıktı?
Arı çıktı. Çok vız vız vız.
Aa, onlar çıktı demek.
Başka?
Başka da bir şey var mı?
Hey!
Çok heyecanlandın bakıyorum. Aa, top var boyaman için.
Hey!
Ay nasıl güzel. Bakayım için üstündeki şekle. Ay çok sempatik, çok şirin. Aa, poli.
Bakalım bir deneyelim.
Dene bakalım.
Şimdi. Şu kalbi şöyle boyayalım.
Ne çok güzel boyuyormuş gerçekten.
Ay simli simli.
Simli mi? Bakayım.
Hı? Hadi ver, daha kırmızıya boyayacağım.
Köpük olduğu için öyle geldi sanki. Onları sonra boya istersen.
Dur.
Kırmızıyı da mı deneyeceksin?
Dur.
Onunla neyi boyayacaksın? Boynuzunu mu? Yok.
Çok güzelmiş.
Ay şurada saçı da böyle çok güzel olur. Ay çok güzel. Çok sevdim.
Çok mu sevdin? Ben de sevdim. Şu neymiş? Erkekler özel bir kart galiba.
Ben erkek değilim ama.
Bunu bir erkek arkadaşımıza hediye edebiliriz, motosiklet.
No.
Neden paylaşmak güzeldir. Peki, aa Beyce Ela bak.
Hey.
O onun kabıymış. Bu da çok ilginç bir arı. Bu da sanki yapışkan.
Aa, bunu Barbie'ler için kek kabı yapabilirim.
Bakayım bir göster. Evet olabilir.
Barbie'ler için kek kalıbı. Bakalım. Şunu açabilirim.
Genelde onu mu açacaksın?
Evet. Hey. Hey. Çok kolay açılıyormuş.
Ondan da güzel şeyler çıkıyordu sanki. Bir kez daha almıştık ya, ne çıkmıştı hatırlamıyorum ama güzel bir şeydi. Bu da şokta satılıyor. Biraz reklam yapmış gibi olduk ama.
Hey.
İstersen yardım edebilirim. Aa, açtın. Bakalım ne çıkacak.
Şeker.
Aa, ağlayan yüz şekeri.
Yine.
Bakalım. Ay, bizim çocukluğumuzda çıkıyordu arkadaşlar. Ekşi yüz. Ay, nasıl ekşiydi bak şimdi hatırladım da. Ağzım ekşidi resmen. <gasps> Beyceler çok güzel bir şey çıkmış sanki. Neden göstermiyorsun bize? Çıkan şey çok güzel bir şeye benziyor yalnız.
Evet.
Benim favorim bundan sonra bu. Ne olduğunu görmedim ama içinden sanki böyle Barbie saçı, peru gibi şeyler çıkmış gibi geldi bana.
Çünkü bu kızlar için olabilir belki.
Ama turuncu renkti. Turuncu hem erkek hem kıza da olur.
Biliyorum ama kızlar da çok sever turuncuyu.
Sen genelde pembe seviyorsun ama. Aa, deniz kızı mı yoksa? Hadi tak bakalım.
Tabii ki de evet. Bir yüz. İnsan yüzü. Abi verir misin?
Bunu da en sona bırakalım istersen, en son tamamlayalım.
Tamam.
Çok vakit kaybetmeyelim ama bir deniz kızı çıktı anladığımız kadarıyla.
En sonunda.
Ondan sonra ekşi bir yüz çıktı. Evet, köpek balığı sticker'ını bavuluna yapıştırmaya karar verdi Beyce Ela. Çıkar bakalım çıkacak mı? Önce dur bastıralım da iyice.
Hadi bakalım. Yavaşça bir kaldır. Olacak mı?
Şu.
Aa, çok güzel oldu. Şimdi hangisini seçmek istersin?
Şimdi ben şu yine ben bir boyama ve kalem istediğim için şunu açmak istiyorum.
<laughs> Ama hep boyama kalem çıkar mı ki? <laughs>
Çıkar çıkar.
Aa, sen de iyi buldun bakıyorum.
Ve tekrardan bunun aynısı.
Evet, tini mini. Karışık meyve, aromalı şekerli sakız çıktı.
Hey, bir koli.
Güzel. Aa, dur bakalım. Neymiş bir bakalım. Aa, çıkmamış gerçekten. Aa, yeni blok. Hayal gücünü kullan, yeteneğini geliştir. Aa, mini bloklar çıkmış. Bunlardan değişik şekiller yapabiliyor musun? Bir boşaltsana.
Hey.
Aa, araba da yapabilirsin.
Bakalım.
Bu şekilde oldu. Biz bu şekilde yaptık. <laughs>
Ben bu arabayı
Güzel bir oyuncak oldu. Hangisini seçmek istersin? Hangisini açalım? Toy Box mu? Ben de Toy Box'ları çok seviyorum genelde. Ne çıkacak bak.
çocukken sanırım açıyordum.
Bizim çocukluğumuzda öyle Toy Box falan yoktu ki.
Ki keşke olsaydı.
Evet, sırada Toy Box var. Aa, dışı pembe, içi turuncu çıktı. <laughs>
Sakızı.
Sakızı.
Sakız çok güzel bakın.
Hemen yiyeceksin gibi duruyor ama.
Bakın burada da bir şeyler
Bir cin çıkmasını hayal ediyormuş. Sonra ovalamış ama örümcek çıkmış. Örümcek çıkınca da kaçmaya başlamış. Çok eğlenceli bir karikatürmüş. Çok beğendim.
açayım. Çok güzel bir şeyler çıkıyor böyle bir lakla.
Boşalt da biz de... Aa, o neymiş öyle ki? Aa, evet arkadaşlar, bu bir sanki
Hey.
tavuğa benzettim ben. Tavuk gibi. Onlar ne? Tavuğun kanatları bence onlar.
Bence de.
Bunları takacağız.
Öncelikle şu sticker'ımı
Böyle yapacakmışız. Tekerleğini takacakmışız oraya. Kanatlarını da iki taraftan takıp onu o şekilde yürütecekmişiz. Tekerleğini taktık. Bir de kanatlarını takalım. Tamam. Evet, hangi oyuncağı açmak istiyorsun?
tabii ki de ben şu sürpriz yumurtayı değil çünkü kızlara özel.
Ah.
Evet. İkiye ayrıldı.
Önce
Yer yarıldı, gök yarıldı.
şunu kenara koyalım.
O atıştırmalık bölümü mü?
Oy. Evet. Kaşığı da çıkartalım.
Atıştırmak bölümünü en sona bıraktım. Aa. Evet, hangisini açmak istiyorsun bakalım.
Toy box.
Toy Box'u mu açmak istiyorsun?
Hı hı.
Toy Box bazen çok ilginç şeyler çıkıyor Toy Box'tan. Bazen çok basit şeyler çıkıyor. Ben bir ara...
Pembenin içinden pembe.
Evet, bir de sarı sakızı çıktı. Onun karikatürü çok güzeldi bir önceki. Bakalım. Çölde su buldukları için seviniyorlar ama bir de ne görsünler suyun içinde köpek balığı. Bakın kuyruğu var. O yüzden şaşırıyorlar ve korkuyorlar biraz. Bu da çok güzel bir karikatürmüş. Bunu da çok...
Hadi açalım, ben çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum ama merak etmiyormuş gibi yapıyorum bazen.
Neden?
Aa, ne çıktı?
Minnoş bir...
Zıp.
Aa, anahtarlık gibi bak. Burada delik var, anahtarlık sanırım.
Bakalım. Aa, kalem. Kalem tepesine koyabilirsin bunu.
Ve son 3 tane.
Hadi bakalım. Hangisini tercih ediyorsun? Aa, ondan hiç açmadım ben. Sen hiç açtın mı?
Ben açmadım.
Lollipop gibi bir şey olabilir.
Ben bir çizgi filmde izlemiştim. Değil mi? Sanırım bunun içinden lollipop çıkıyormuş.
Aa, bir uzay gemisi gibi bir şey.
Kalemli.
Aa, kalem tıraş mı?
Kalemli. Evet bak böyle açılıyor.
Aa, çok güzelmiş. Şimdiye kadar çıkan en güzel şey bu bence. Çok şanslıyız bugün. Oo,
Hey.
çok güzel.
Hey bir ne bu? Ne bu?
Aa, çok güzel. O ne?
Ne bu?
Bir sticker mı? Aa, oyuncak evine yapıştırabiliriz.
Ne bu? Ne bu?
Çok şaşırdım bakıyorum. <laughs> Ne bu? Ne bu? Ne bu? <laughs> Ne bu? Aa, çiçekleri çıkıyor Behice Ela bunun. Bu bir sticker. Bize doğru da bir göstersene. Çok merak ettim ben de. Aa, içindeki çiçekleri çıkartabiliyoruz. İçindeki çiçekleri böyle çıkartabiliyoruz. Bakalım. Son sürpriz oyuncağımızı açıyoruz. Yine bu da Toy Joy. Yani eğlenceli oyuncak.
Yine Toy Joy, yine Toy Joy.
Ama bundan güzel şeyler çıkıyor bence. Geçen de güzel şeyler çıkmıştı. Ne çıktı? Aa, güllü sticker ya. Evet.
Sarının içinden mor çıktı.
Mor sakız. Aa, çok tatlı bir şey.
<gasps> Minik bir köpecik.
Bir tane daha çıkmıştı geçenlerde sana. Bu da farklısı. Ve kardeşi herhalde.
Evet.
En son bütün oyuncaklarımızı böyle dizelim bakalım. Arkadaşlarımız en çok çıkan oyuncaklardan hangisini beğenecek? En çok
Çok güzel. Bakın gözleri. Hemen yapıştırayım.
bakalım. Süt ister misin?
Arkadaş. Evet.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Görüşürüz.
Ay, aynı minişler gibi arkadaşlar.
Evet, minişlere çok benziyor. Hadi bir toparlayalım bakalım ortalığı. En son neler çıkmış, hangi sürprizler çıkmış bir görelim.
Hey!